Bu anlattığım olay gece üç on yedide başladı. Eğer yalnızsan, dinlemeyi burada bırak. İlk gece bunun sadece bir his olduğunu düşündüm. Uykum hafifti. Gecenin o saatinde insan kendi kalp atışını bile yabancı sanabiliyor. Ama yine de uyanık olduğumu biliyordum. Saat tam üç on yedideydi. O anda kapımın önünde biri olduğunu hissettim. Ses yoktu. Adım yoktu. Nefes bile duymuyordum. Ama biri vardı. Yatağımda doğruldum. Karanlıkta kapıya baktım. Kapı olduğundan daha koyu görünüyordu. Sanki önünde bir şey duruyormuş gibi. Kendine gel, dedim içimden. Kuruntu bu. Ama içimdeki korku susmadı. Yerimden kalktım. Yavaşça kapıya yaklaştım. Kapı deliğinden baktım. Koridor lambası yanıyordu. Kimse yoktu. Tam geri dönecektim ki kapının altından sızan ince bir gölge gördüm. Hareket etmiyordu. Sadece bekliyordu. O gece kapıyı açmadım. Sabaha kadar uyumadım. İkinci gece yine aynı saatte oldu. sıfır üç on yedi. Bu kez emindim. Kapının önünde biri vardı. Ama hala ne bir ses, ne bir nefes, ne de kapıya dokunuş. Sanki orada durmak için çaba harcamıyordu. Sanki zaten oraya aitti. Telefonumu aldım. Polisi aramak istedim. Ama ne diyecektim? Kapımın önünde biri var ama yok. Kendime güldüm. Ama içimdeki korku gülmüyordu. Üçüncü gün haberlerde küçük bir detay gördüm. X semtinde bir kişi evinde ölü bulundu. Herhangi bir zorlama izi yok. Adres. Benim sokağımdı. Aynı apartman. O gece uyumadım. Saat sıfır üç on yedide kapının önünde yine o gölge vardı. Ama bu kez kapı deliğinden baktığımda koridor karanlıktı. Ve karanlığın içinde bir çift göz bana bakıyordu. Gözler kırpmıyordu. Kapının arkasından bir ses geldi. Sakin, net, insana ait bir ses. Kapıyı açmayacaksın. Biliyorum. Bir adım geri attım. Ben sadece bakıyorum, dedi. Henüz. Günler geçtikçe uykusuzluk başladı. Zaman bozuldu. Ev bana ait olmamaya başladı. Araştırdım. Apartmanın eski kayıtlarını, eski haberleri. on iki yıl önce aynı binada yaşayan bir adam. Birden fazla cinayet şüphesi. Yakalanamadan kaybolmuş. Tanık ifadelerinde tek bir ortak cümle vardı. Ölmeden önce hep aynı şeyi söylüyorlardı. Kapımın önünde biri var.
O gece geldiğinde artık kaçamayacağımı biliyordum. üç on yedi. Kapının önünde duruyordu. Bu kez kapı kolu hafifçe titredi. Ben içeri girmem, dedi. Siz açarsınız. Niye ben? Diye bağırdım. Sessizce güldü. Çünkü bakıyorsun. Tam o anda. Nefesini ensemde hissettim. Ama ses artık kapıdan gelmiyordu. Evin içindeydi. Arkamdan. Mutfaktan metal bir ses geldi. Bir bıçağın çekilirken çıkardığı o tanıdık sürtünme sesi. Bakma, dedi arkamdaki ses. Onlar da baktı. Döndüm. Yüzü vardı ama ifade yoktu. Gözleri bakmıyor, ölçüyordu. Salon kapısında birini daha gördüm. Bendim. Elimde bir bıçak vardı. Üzerimde benim tişörtüm. Ama yüzüm sakindi. Bak, dedi. Bu senin açtığın kapı. Telefonum yere düştü. Ekranı açıktı. Bir haber bildirimi. X apartmanında bir cinayet daha. Zorlama izi yok. Kurban kapıyı kendi açmış. Ben yapmadım, dedim. Henüz. Arkamdaki ses kulağıma yaklaştı. Biz kimseyi zorlamayız. Biz sadece uyandırırız. Her şey karardı. Gözlerimi açtığımda sabah olmuştu. Salondaydım. Ellerim kanlıydı. Yerde biri yatıyordu. Yüzüne bakmadım. Ama biliyordum. Kapıya baktım. Kapı açıktı. Kapının önünde kimse yoktu. Ama içimde bir ses vardı. Sakin, tanıdık. Bu gece kapının önünde ben duracağım, dedi. Sen içeride kal. Ve o an anladım. Artık bekleyen bendim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için abone olup beğeni yapmayı unutmayın.